Buyurun buyurun buyurun. Güneş gözlüklerimiz geldi. Yepyeni gözlüklerimiz var burada. Bir sürü modelimiz var. Hepinizi bekleriz. Güneş gözlükleri için buraya gelin. Ah, of be. Bayağı yoruldum arkadaşlar. Hiçbir müşteri de gelmiyor. Ben bu işi kapatıyorum Ferit ailesi. Ben bir daha gözlükçü falan olmayacağım ya. Bana ne ya, bana ne? O kadar gözlük satıyorum. Oo, baksanıza şu gözlüğe. Şu gözlüğü kim almak istemez ki? Herkes alır bence. Aha, bir müşteri geldi.
Ben bir tane güneş gözlüğü alacağım.
Güneş gözlüğü mü? Tabii ki de bakın burada bir sürü güneş gözlüğü modellerimiz var. Nasıl bir şey istiyorsunuz? Dikdörtgen mi, kare mi? Nasıl bir şey almak isterdiniz?
Yuvarlak bir gözlük istiyorum.
Yuvarlak mı? Tamam o zaman elimdeki gözlük tam size ideal. Baksanıza çok güzel durmuyor mu sizce?
Durmuyor. Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Ya dursana be, daha gözlüğü tanıtmadım be. Allah Allah. Arkadaşlar hiçbir müşteri kalmıyor dükkanımda ya. Of Ferit ailesi of. Ben bu işe niye başladım? Herhalde burada bu köydeki herkes birbirine benzemek istiyor. Kimse tarzına önem vermiyor arkadaşlar. Ben kapatıyorum bu dükkanı. Başka bir dükkan açacağım. Bana ne? Başka bir dükkan açacağım.
Ben gözlük almak istiyorum.
Tarık, senin burada ne işin var?
Ben gözlük alacağım.
Ya başlarım gözüne şimdi. Kapattım dükkanı Tarık. Ne istiyorsun?
Sana çok güzel bir şey göstereyim mi?
Ne göstereceksin Tarık gene?
Göstereyim mi, istiyor musun?
İstiyorum Tarık. Gene ne yaptın? Ne işlerle uğraşıyorsun gene boş işler müdürü Tarık?
Bak bana bir daha boş işler müdürü deme.
<laughs> Ne oldu Tarık, hemen de sinirlendin?
Bak sinirleniyorum.
Tamam Tarık, tamam, hadi göster ne yaptın? Hadi göster, merak ettim.
Beni takip et, ne yaptığımı gör.
Allah Allah. Gene nereye götürüyorsun beni Tarık ya?
Gel gel bak, takip et. Çok tehlikeli şeyler göstereceğim şimdi sana.
Gene tehlikeli şeylerle mi uğraşıyorsun Tarık? Bak bir gün başımıza bela bir şey gelecek başımıza. Bak sonra hapse gireceğiz, tamam mı?
Geldik. Bak şu sandığın içerisine.
Bakayım Tarık. <laughs> Bunlar ne Tarık?
Bunlar kardeşim çizim makinesinin eşyaları. Şimdi seninle birlikte çizim makinesi yapacağız.
Çizim makinesi mi? Hadi yapalım Tarık, merak ettim de bu makine neye işe yarayacak kardeşim? Yani çizim makinesi ne demek? Anlam veremedim sana.
Kardeşim çizdiğin her şey gerçekleşiyor.
Çizdiğim her şey gerçekleşiyor mu? <laughs> Hoho, Tarık zengin oluruz o zaman ya. Ben her şeyi çizerim o zaman kardeşim. Benim çizimim çok iyi.
Çizimin çok mu iyi?
Evet Tarık, benim resimde dersim 100'dü biliyor musun?
Resim dersi 100 müydü?
Evet Tarık.
Oha!
Oha, değil mi?
Evet kardeşim, bu çok büyük bir şey.
Evet Tarık. Aslında hepimizin yüzdü de. Şöyle gidelim arkadaşlar bakalım. Oha. Bu Tarık, şimdi bu makineyi yapayım mı sana ben?
Yap, yapabiliyorsan.
Tamamdır arkadaşlar, şimdi şuraya bir bilgisayar koyuyormuşuz. Şöyle bilgisayarımızı koyduk. Doğru mu yapıyorum Tarık?
Vallahi doğru yapıyorsun birader.
Tamamdır. Herhalde kızıltaşı buradan geçireceğim.
Evet doğru.
Tamamdır. Şöyle geçirdik.
Şuradan iki tane toprak kıralım. Şöyle koyalım. Şuradan da bir toprak kırdım. Bunun üzerine koyacağım şimdi. Doğru mu gidiyorum Tarık? Birazcık kafadan yapıyorum.
Doğru gidiyorsun birader, helal olsun sana vallahi, sen bir mühendissin.
Ben bir mühendis miyim? O Tarık, o zaman ben mühendis olayım.
Oo, para var mühendislikte, evet olabilirsin.
Evet Tarık, bu sayede banka borçlarımı kapatıp daha da zenginleşebilirim.
Ben şimdi seni zengin yapacağım kardeşim. Elindeki resim kağıdına bir şey çiz şimdi.
Ne çizebilirim Tarık? İstediğim herhangi bir şey değil mi?
Evet, herhangi bir şey.
<laughs> Yalnız benim istediklerim şeyleri biliyorsun Tarık. Bak ben çizersem bu makine patlar he.
Patlamaz patlamaz, sen çiz.
Tamam Tarık, çiziyorum. Çok büyük bir şey istediğim yok zaten arkadaşlar. Yani küçük şeylerden haz alabiliyorum yani. Küçük şeylerden mutlu olabiliyorum.
Tamam be, felsefe yapma, boş yaptır iyice ha.
<laughs> Arkadaşlar çizdiğim şey çok belli zaten.
Yalnız süren var, haberin olsun. Her şeyi çizemezsin öyle.
Tamam Tarık ya, bir şey çizdiğim yok oğlum, dur bir. Böyle içini de boyayalım Ferit ailesi.
Ha? Ne çiziyorsun lan?
Tarık bekle be, bekle, ne çizdiğimi görürsün sonra. Tamamdır, çizdim Tarık.
Ne çizdin lan? Merak ediyorum şimdi. Koy şimdi bak kızıltaş bağladığın yere.
Kızıltaş bağladığım yere koyuyorum. Evet Tarık, bunu çizdim.
Tamamdır, şimdi özel kod yazacağım, bekle.
Tarık bunlar ne kadar özel kodlar?
Çok özel kodlar kardeşim, beynini almaz, merak etme sen, çok kurcalama.
Tarık sen hacker mısın?
Ne? Ne dedin sen?
Hacker mısın sen?
Şşş, sessiz ol.
Neden, ne oldu?
Polisler bizi dinliyor olabilir.
Tamam Tarık biliyorum ama hackersın sen herhalde.
Dur bekle. Tamamdır. Yazdım. Bak soluna.
Bakayım. Aa lan nasıl olabilir bu?
Ha, nasıl?
Oha Tarık, elmas. Elmas bedava, bedava elmas kazandım.
Evet. Böyle böyle zengin olabiliriz.
Oha Tarık, ben buraya şimdi iki tane elmas çizersem iki tane elmas mı olacak burada?
Evet evet.
Oo süpermiş. Tamamdır o zaman. Başka şeyler çizeceğim ben Tarık.
Ne çizeceksin?
Bekle Tarık sen şimdi. Ben çok şey çizeceğim buraya ve zengin olacağız, biliyor musun?
Bana bir tane araba çiz.
Tamam Tarık, ikimiz araba çizeceğim, bekle. Şunu silelim arkadaşlar, elması siliyorum.
Bana bir tane güzel bir araba çiz. Ama kırmızı olsun.
Tamam Tarık, sana şimdi kırmızı bir araba çiziyorum. Tamamdır arkadaşlar, şimdi Tarık'a çok güzel bir araba çizdim. Kapısı doldu. Tekerleklerini de koydum arabanın arkadaşlar.
Farları da olsun.
Tamam, farları da koydum Tarık. Arka stopları da koyuyorum. Ben de kendime mavi bir araba çizeceğim arkadaşlar. Çok şekil bir araba olacak, göreceksiniz.
Ya bak seninki şekil oluyor da benimki niye olmuyor?
Tarık bekle birazcık ya. Hatta vazgeçtim, ben de kendime kırmızı yapacağım. Kırmızıyı ben de seviyorum. Farlarını da yaptık. Evet Tarık, sana ve bana çok güzel iki tane araba çizdim. Hadi bu arabaları şimdi alalım. Nasıl alacağız?
Koy geri aynı yere.
Aynı yere koyuyorum arkadaşlar. Koydum Tarık.
Şimdi oluyor, bir saniye, özel kodları yazıyorum gene. Tamamdır.
Tamamdır. Oh, oh, arabalar geldi Tarık, şunlara bak.
Lan hangi araba senin?
Bu araba benim Tarık. Bu arabayı ben kendime çizdim.
Ha, kendini üstü açık araba çizmiş, bana tosma yapmış.
<laughs> Tarık bu da bir araba mı? Baksana bak, güzel araba değil mi?
Ya kardeşim ya. Kendine gitmiş ne çizmiş, şuna bak.
Evet Tarık, kendime bunu çizdim bak. Şu alttaki arkadaşlar bu. Bu üstteki de Tarık'a çizdiğim arkadaşlar, böyle tosba. Beğendin mi Tarık arabanı?
Ben çok beğendim kardeşim. Şimdi var ya öldüreceğim seni.
<laughs> İşte bu Ferit ailesi bence çok güzel oldu. Başka ne çizebiliriz Tarık?
Aklıma bir şey gelmiyor.
Oh, benim geldi aklıma çok güzel bir şey.
Ne oldu, ne çizeceksin?
Bekle Tarık bekle. Şimdi görürsün. İlk önce şunları çabuk sil. Tamamdır, şimdi çizmeye başlıyorum arkadaşlar.
Bak yanlış bir şey çizme.
Yok be Tarık. Bu örümcek çocuk arkadaşlar.
Ne? Örümcek çocuğu mu getireceksin?
Evet Tarık. Ne zannettin? Bu da örümcek kız. Kollarını da çizdim. Tamamdır.
Ne? Örümcek kızı ve örümcek çocuğu mu getireceksin şimdi?
Evet Tarık, öyle yapacağım. Aynen öyle.
Dalga geçme benimle ha.
Tamam Tarık, özledim onları çünkü onları getireceğim yani. Çünkü çok özledim.
Tamam o zaman koy resmi.
Koydum. Bakın arkadaşlar, ailem.
Şimdi kod yazıyorum, bekle.
Tamam Tarık, beklemedeyim şu anda. Bekleme hattındayım.
Tamamdır.
Aşkım. Babacım senin burada ne işin var? Asıl sizin burada ne işiniz var? Hoş geldiniz köyümüze. Aşkım hoş bulduk. Hoş bulduk babacım. Bebek ne yapıyor? Bebek iyi, ona bakıyorum şu an, uyuyor mışıl mışıl. Tarık bugün çok güzel bir makine yapmış. Sizi buraya getirdim. Harbiden ya, biz niye buradayız? Evet babacım niye? Bilmiyorum ben de niye olduğunuzu bilmiyorum burada. Makine sayesinde buradasınız. Belki sizin kopyanız gelmiştir, bilemiyorum tam olarak. Tarık ne yaptın?
Ne yapayım birader, ne yapalım, sen ne yapıyorsun?
Ben de bilmiyorum Tarık. Şimdi yeni bir şey çizeceğiz arkadaşlar. Tarık çok üst düzey bir şey çizeyim mi?
Çiz kardeşim.
Çiz aşkım. Çiz bakalım babacığım. Çiziyorum tamam arkadaşlar, izleyin şimdi.
Bak kardeşim sakın abartma.
Abartmayacağım Tarık ya, of. Şöyle gözünü çizdik. Daha sonra etrafını çizelim. Ağzını çizdik. Tamamdır. Bütün çizim bitti.
Hadi bakalım birader, ne çizdiğini çok merak ediyorum şu anda.
Evet aşkım, ne çizdin? Babacığım ben uzay gemisi çizdim. Uzay gemisi değil. Hadi bakalım, merak ediyorum. Umarım olur arkadaşlar. Hadi bakalım Tarık bak. Bu ne?
Ha? Bu ne lan?
Hadi Tarık yaz kodunu, merak ediyorum.
Ya birader ben kod falan yazmam buna, bu yaratık be.
Ya Tarık bir şey olmaz, tek gözü yaratık işte ya. Baksana ne olacak bundan, hadi. Hadi yaz kodunu.
İyi tamam birader, sonra ben karışmam he, bak yazıyorum. Yazdım.
Ha? Allah. Çabuk kaçın. Aa! Aa! Ne yaptın aileme?
Gelin buraya.
Aa! Tarık çabuk kaç. Aa, ölüyorum ölüyorum, yardım edin. Çabuk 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 kaç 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 kaç. Bir an önce silahımı almalıyım, evime gidip. Ferited bebek oğlum sakin ol tamam mı, sakın ağlama. Şimdi silahımı alacağım ve of canavarı öldüreceğim. Hepsi benim suçum Ferit ailesi, of of. Tamamdır, silahlarım hazır. Şimdi gel buraya. Biraz da yemek yiyelim. Tamamdır. Ne oldu? He? Ne oldu? Artistliğin anca bize yetiyor değil mi? Gel lan buraya. Gel lan buraya. İşin bitti senin şimdi, bekle. Mermimi doldurayım. Olamaz olamaz olamaz. Ne yapıyor lan? Gel buraya gel buraya. İşte bu. İşte bu, öleceksin artık hadi. Git köyümüzden, istemiyoruz seni bu köyde. Hayır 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 hayır.
Olamaz Ferit ailesi gözünden bu ışığı çıkartıyor. Ne oluyor bu ne kadar güçlü böyle? Al bakalım. Aa, aa, ölüyorum ölüyorum. Beni öldüremezsin, kaçacağım senden. Gel buraya. Aha, işi bitti. Çok az canı kaldı Ferit ailesi. Ne oldu? Çok az canı kaldı. Ha? Hemen mermimi doldurup onu öldüreceğim arkadaşlar. Bana doğru geliyor ama canın çok azaldı. Bana bence hiç gelmiyor, yoksa ölürsün. Öleceksin işte bu. Oh be. Arkadaşlar Tarık ne zaman bir makine yapsa başımıza bir şey geliyor ya. Hep öyle değil mi Ferit ailesi? Tarık bir daha makine yapmasın diyenler yorumlarda biri yazsın arkadaşlar. Tarık'tan bir boş işler müdürü. Ne zaman bir makine yapsa başımıza bir şey patlıyor arkadaşlar. Bu arada bu köylüler de bayağı cesaretliymiş arkadaşlar. Yerlerinden kıpırdamadılar maşallah. Köyümüz istila altına uğrasın. Siz hala kuyudan su alma derdinde olun he. Ne güzel. Bakalım ailem ne oldu? Tarık iyi misin?
Ah, başım ağrıyor.
Örümcek kız, örümcek çocuk siz iyi misiniz? Aşkım, başımı çok kötü bir şekilde vurdum. Ben de babacığım, başım şişti. Siz Allah'ınıza şükredin, hayattasınız en azından. Fırlatıp atmadı sizi. Evet aşkım ya, şükrediyorum. Evet babacığım. Sağda solda iki tane video var arkadaşlar. İki video lütfen tıklamayı unutmayın. Ayrıca videomuza like atın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda solda iki tane video var. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.